Sevgili çocuklar merhaba. Bugün hayat bilgisi dersinden 5. ünitenin ülkemizde hayat ünitesinin Türkiye'nin yeri konusunu işleyeceğiz. Bugün size biz değişiklik yaptım. Bu elimde gördüğünüz şey bir puzzle. Bu puzzle'ı bu şekilde yaparak Türkiye haritasının nasıl bir şeye benzediğini size göstermeye çalışacağım. Umarım eğlenceli bir ders olacak. Şimdi şu şekilde ben bunları birleştiriyorum. Görüldüğü üzere çok çabuk Türkiye haritasının da nerenin nerede olduğunu az biraz bildiğim için bu benim için biraz kolay oluyor. O yüzden siz de biraz çabalayarak bu tür puzzle'ları çok kolaylıkla yapabilirsiniz diye umut ediyorum. Şimdi bu harita üzerinden de size bir şeyler anlatacağım için bunu bir an önce bitirmem gerekiyor. Evet. Türkiye haritası. Çocuklar, yaşadığımız ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti. Bizim ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları arasında bulunuyor. Bu kıtalar, kıta demek çocuklar, büyük kara parçaları demek. Büyük kara parçalarını oluşturan dünya üzerinde 7 tane kıta var çocuklar. Bizim ülkemizde Asya ve Avrupa kıtalarının tam arasında, güneyimizde bir de Afrika kıtası var. Bu isimleri zaten duymuşsunuzdur siz. Her gün haberlere defalarca çıkıyor. Şimdi şunu bir an önce bitirelim. Sonra konumuzu anlatmaya başlayalım. Görüldüğü üzere çoğu bitti. Evet, en son kolaylıkla bitirebileceğimiz, evet, Türkiye haritamızı yaptık çocuklar. Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtalarının arasında bulunuyor. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Normalde şuradan ötesi kara çocuklar. Burada başka ülkeler var. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi ve şurada bir iç deniz olan Marmara Denizi var. Biz zaten İstanbul'da yaşıyoruz. Veya bunu izleyen diğer çocuklar başka illerde de yaşıyor olabilir. İstanbul burada çocuklar. Marmara Denizi'ne, yani bu iç denizi diğer denizlere bağlayan İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı var. Bu boğazlar sayesinde Karadeniz, Ege'ye, Akdeniz'e ve buradan okyanuslara açılabiliyor.
Ve gene bu boğazlar sayesinde ülkemiz Avrupa'yı, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan önemli bir köprü konumunda. Ülkemize sınırı olan başka devletler de var çocuklar. Mesela şuradan haritadan gösterebilirim. Bakın. Şurada Suriye var. Burada Irak var. Burada İran var. Şurada küçük bir yerde Nahçıvan diye bir özerk cumhuriyet var. O Azerbaycan'a bağlı bir bölge. Ermenistan, Gürcistan, şurada Bulgaristan, burada Yunanistan var. Burada Kıbrıs adasına sınırımız yok ama hemen karşımızda yer alan bir kara parçası. Şimdi çocuklar, benim bir kağıdım vardı. Şimdi bu boğazlar çok önemli. Biz zaten burada yaşıyoruz, İstanbul'da. Şu az önce saydığım devletlere, bize sınırı olan devletlere komşu ülkeler deniliyor. Bunlar da saydım. Ayrıca bir de Türkiye'nin dünyadaki yeri var çocuklar. Bakın şöyle bir dünya haritası var. Dünya dediğimiz şey şuna benzeyen bir toptur. Bu harita bunun etrafında yuvarlak bir şekilde. Bu düz kağıda serilmiş hali ama normalde buna benzeyen bir top. Bunun üzerinde yer küre diyoruz biz buna. Okullarımızda yer küre modellerini görmüşsünüzdür mutlaka. Böyle üstünde karalar, renkli renkli bu şekilde parçalar var. Bu parçalar işte dünyada. Bu arada şunu söylemeyi unuttum çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti, başkentimiz Ankara. Ülkemizin neresinde oturuyorsak oturalım, ülkemizin yönetildiği yer burada Ankara. Unutmayın sakın. Buradaki kitapta da Ankara'yı bulup boyamanızı istiyor zaten. Görüldüğü üzere. Şu söylediğim şey bir yer küre modelidir. Yani şu harita şunun üzerinde, yani dünyamız buna benzer uzaydan bakılınca. Bunun dışında dünyada üzerinde dili, kültürü, yemekleri, kıyafetleri farklı olan 7 milyardan fazla insan yaşamakta. Bu 7 milyardan fazla insan sınırları çizilmiş, şu şekilde sınırları çizilmiş, şurada gördüğünüz üzere 200 civarında ülkede yaşamaktalar. Bu dünya üzerindeki ülkelerinde sınırları haritalar üzerinde gösterilmek zorunda. Şöyle bizim ülkemizin sınırları şu kırmızı olanlar çocuklar, gençler.
Bu böyle. Bir de şöyle yazılmış olan bir dosyamız var. Şurada görüldüğü üzere bakın Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, Marmara Denizi, Yunanistan, Bulgaristan komşularımız, etrafımızdaki denizler. Bunlar şu şekilde renklendirilmiş bir harita var görüldüğü üzere. Bakın dünya üzerinde Türkiye'nin yeri şurası. Bu harita üzerinde de gösterebiliriz. Şurada gördüğünüz haritada bakın şurada Türkiye. Şimdi bizden bu kitap Türkiye haritası bu. Bunu güzelce ezberlersek neyin nerede olduğunu, hangi ilin nerede olduğunu az buçuk. Bunu oyunlar şeklinde de yapabilirsiniz. Önünüze bir harita açarsınız. Şu il nerededir diye en kısa sürede kim bulursa o kazanır. Şimdi ülkemizin dünya üzerindeki yeri şurası. Şurası Asya kıtası, şurası Avrupa kıtası. Tam üzerinde gördüğünüz gibi tam burayı buraya bağlayan bir kavşak konumundayız. Burada Afrika var, Amerika kıtası, burası Okyanusya dedikleri Avustralya ülkesinin olduğu yer. Bir de burada görünmeyen buzlardan oluşan bir başka Antarktika var. 7 tane toplam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de burada gözükmeyen buzul ülkesi Antarktika. Şimdi buradan bizde istenen bir şey var. Diyor ki dünya üzerinde Türkiye'nin görünmediği yarım küreyi işaretleyin diyor bize. Ne yapıyoruz? Bu Amerika kıtası. Burada Türkiye yok. Şurada gördüğünüz yer Türkiye. Burada da aynı şekilde bakın şurada. Ama bu yok. Demek ki bunu işaretleyeceğiz. Başkentimizin renklendirildi. Başkentimiz neresiydi? Ankara'ydı. Burası Konya çocuklar. Burası Sivas. Burası da Ankara. Burası Ankara olduğu için yani Ankara dediğimiz yer şurası çocuklar. Bizim başkentimizin olduğu yer. Şimdi bu konu bu kadar. Bununla ilgili testler çözebilirsiniz. Etkinlikler ya da internet üzerinde araştırmalar yapabilirsiniz. Şimdi benim size anlatacaklarım bu kadar bu konuda. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.